Hepinize selam arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere Bitcoin Mining'de nasıl daha çok Bitcoin kazanırsınız onu anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar öncelikle Bitcoin mining yapmak artık eskilere göre şu anda daha kolay, çünkü bir tarayıcı var. Bu tarayıcıda siz internete gezinirken herhangi Google Chrome'la yaptığınız herhangi bir şey bu tarayıcıda yaparken arkadaşlar hem hafif olmasından dolayı hem de hızlı olmasından dolayı hem bir arka tarafta para Bitcoin kazabilirken diğer taraftan internet istediğiniz gibi dolaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Bitcoin mining'de nasıl daha hızlı kasabilirim, bu para nasıl bu kadar daha hızlı yükselir diyorsunuz. Arkadaşlar Bitcoin'de 1'den 10'a kadar level sistemi var. Yani mining network. Şuraya gösterdiğim zaman arkadaşlar 10 seviyeli başvuru sistemim var. Mesela ben 3 arkadaşımı davet ettim. Onlar da 2 kişi davet etti. Buradan arkadaşlar bu arkadaşlarımın benim arkadaşlarım ve bunların da onların davet ettikleri arkadaşlar olarak hep beraber artı artı arkadaşlar bu şekilde yükseliyor. Tabii şu anda ben daha düşük yaptığım için arkadaşlar aylık gelir 33 dolar oldu. Fakat sizler etrafınız daha genişse arkadaşlar ya da merak edenler varsa bunu onlara güzel bir şekilde izah edip anlatırsanız daha çok kazanabilirsiniz. Siz davet ettikçe arkadaşlarınız sizden linklerinizden kayıt olup başladığı zaman ve mining yaptığı zaman arkadaşlar hem siz kazanıyorsunuz hem de sizin altınızdaki arkadaşlar kazanıyor. Ve sizin oluşturduğunuz da gitgide büyüyor arkadaşlar. Ben birisini davet ettim, o birisini davet etti. Bu böyle sonsuz kişiye kadar arkadaşlar. Yani sonsuz kişi derken de o kadar herkes yapacak bir durum yok ama belli bir yere kadar bayağı bir büyüme olduktan sonra arkadaşlar gerçekten güzel bir şekilde hızlı hızlı Bitcoin'inizi kazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu Bitcoin'de arkadaşlar internetten para kazanmada her yerde olduğu gibi referans sistemi vardır. Yani olay zaten en başından beri bu. Ne kadar çok referansınız olursa kazancınız o kadar da artar. Mesela ben şu ana kadar arkadaşlar kendim şu kadar sayı kastım. Ama şu anda bende bir referans var. O şu anda hiç referans oldu fakat hiç kazı yapmadığı için bana herhangi bir avantajı yok. Zaten affiliate'de görürsünüz arkadaşlar 0.00 diye gidiyor. Siz bilgisayarınız düşük olsa bile etrafınıza çok fazla yayıp çok fazla referans çağırdıysanız arkadaşlar aylar içinde 3-4 Bitcoin çok rahat kazabilirsiniz. Buradaki tek amaç ne kadar referansınız olursa kazancınız arkadaşlar daha hızlı bir şekilde artıyor aya göre.
Şimdi benim bilgisayarım güçlü olduğu için arkadaşlar ben yani belli bir yere kadar hem referans davet ediyorum, hem sizler, hem ben kazanayım hem siz kazanın. Yani benim burada tek amacım ya ben kazanayım da siz kazanmayın demek değil arkadaşlar. Hem sizin kazanmanızı istiyorum hem benim kazanmamı istiyorum. Ardından arkadaşlar şuraya geleyim. Şu anda zaten referans sistemini anlattım. İnternetten para kazanma videoları yine gelecek arkadaşlar. Şu anda internet en çok benim merak saldığım şu Bitcoin arkadaşlar. CryptoTab pardon. Şu anda ben en çok buna fazla yaydım. İnternetten para kazanma. Çünkü arkadaşlar video izliyorum. Tamam mı? Google Chrome'dan. Ne oluyor? Elektrik faturası geliyor, bir sürü şey oluyor. Fakat bir yerden para kalmıyor, gelmiyor. Burada ne oluyor? Arka taraftan bilgisayarımı hem videomu izliyorum hem takılıyorum internette. Ve hafif ve hızlı arkadaşlar. Şeye göre Google Chrome'a göre çok fazla RAM yemiyor. Eğer onu da istemiyorsanız mesela şu anda burada şey var. CryptoTab simgesine gelip arkadaşlar sağ tıktan orta düzey GPU kullanımı ya da yüksek GPU kullanımı diyor. Buna istediğiniz siz karar verebilirsiniz. Benimki yüksekte. Şu anda bir de videoda olduğum için arkadaşlar şu anda burası 1800, 2000 öyle seyirlerde seyrediyor. Video dışında olduğum zaman arkadaşlar burası rahat benim 4, 4000, 4500, 5000'i görüyor. Ve şu rakamlar arkadaşlar ben bir ay içinde ulaştım. Yani çok hızlı bir şekilde kastım. Referans sistemim çok olsa şu ana kadar arkadaşlar daha çok fazla referanstan dolayı daha hızlı kazanabilirim. Hem affiliate alıyorum hem de referanslardan kayıt olanlardan kazanıyorum. Ben kazanıyorum, sizler de kazanıyorsunuz. Çünkü benim attığım referanslardan sizler kayıt olunca hepimizin hacim ağı birleştiği için arkadaşlar hep beraber kazanıyoruz. Bir de şu şeye geleceğim arkadaşlar. Birkaç gündür Bitcoin gerçekten uzun bir süre düşüşte. Mesela daha demin videoya bir kere girdim. Yanlış başlangıç yaptığım için tekrardan videoyu başlattım. Şu anda görüyorum ki arkadaşlar sıfırlamadan önce 9669'daydı Bitcoin ve yani 2-3 dakikada arkadaşlar 100 USD kazanç. Daha demin şurası eksi 8'di arkadaşlar, artı 16 olan yer. Yüzde %8 bir kayıp vardı. Şu anda 9721. Uzun bir süre düşüşteydi. Bitcoin şu anlarda aşırı yüksek. Ve doların da zaten görüyorsun arkadaşlar şakır şukur artıyor yani. Şu anda ben Gemini'de bakıyorum 9727 ama Bitstamp'te 9740 arkadaşlar. Burası her site var burada. Buradan da takip edebilirsiniz Bitcoin ne kadar olduğunu. Gün aralığında zaten arkadaşlar 900, 600, 900, 820. Yani Bitcoin bu hafta yükselişe geçti. Şimdi tekrardan yavaş yavaş bir düşüşlerde ama sürekli arkadaşlar yükselişlerde.
Şu anda zaten arkadaşlar bu ne kadar yükselirse Türk parasına çevirdiğimiz zaman zaten Türk parası şu anda 6 lira. Ne kadar yapıyor yaklaşık? Bir 58 bin 59 bin lira Türk lirası yapıyor arkadaşlar. Zaten arkadaşlar USD Türk parasında baktığımızda zaten şu anda ne kadar olmuş Amerika doları Türk lirası? 6.6. Burada hızlı yükselmek istiyorsanız etrafınızdaki arkadaşlarınızı bu şeylere yönlendirip hem onların kazanmasını hem sizlerin kazanmasını sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu video arkadaşlar bu kadar. Bir başka internetten kazanma yöntemlerinde görüşmek üzere. İnşallah videomu beğenir, like atıp abone olursanız sevinirim. Herhangi bir sorunuz olursa arkadaşlar yorumlarda yazın. Anında gördüğüm gibi hemen cevap veriyorum yani. Herhangi bir şey yapmayın. Öyle sizi bir hafta, iki hafta herhangi uzun bir süre bekletmem. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hepiniz hoşça kalın.